Yaya geçişlerine geçen yayalara yol verin. Bugün sürücüsünüz, yarın yaya olabilirsiniz. Hem kendi can güvenliğinizi hem başkalarının can güvenliği açısından hem trafik kurallarını bilin hem de yayalara yol verin. Buyurun, iyi yolculuklar.
Çok sağ olun.
Yaya geçişlerine yayalara yol verelim. Olur mu? Tamam. Buyurun. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Emniyet kemerini takmışsınız. Kendi can güvenliğinizi düşünmüşsünüz. Yaya geçişlerinde de yayalara yol verelim. Hem kendi can güvenliğimiz açısından hem yayaların can güvenliği açısından. Bugün sürücü, yarın yayayız. Bu konuda duyarlı bulunalım. Buyurun, iyi yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Broşürü. İyi günler beyefendi. İyi günler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Dünyaya geldim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Güzel düşünceleriniz için. Bak
Bu polis kardeşlerim ama abone beni bilirsin.
Tabii ki, tabii ki. Gelin şöyle, gelin.
Vallahi her şeye değer. Benim kızlarım sizin gibi var da ona göre.
Abi şöyle gel.
Bilgilendirme broşürümüzü verelim size.
Ne güzel yaya geçidine geçtiniz. Duyarlılığınız için de teşekkür ediyoruz. Kendi can güvenliğinizi düşünün. Karşıdan karşıya geçerken sürücülerle bir göz teması kurun. Yani karşıya geçmek istediğinizde onlara bildirmiş olursunuz. Buyurun, iyi yolculuklar.